Evet, videomuzun ilk saniyelerinde Sanat Güneşi'nin evinin bahçesindeyiz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şahsi aracı da vitrin yapılıp cam mekanın içine koyulmuş vaziyette ve Sanat Güneşi'nin en sonki kullandığı şekilde bekliyor. Ve sağ tarafında görmüş olduğunuz üzere Sanat Güneşi'nin heykeli evinin bahçesine dikilmiş. Zeki Müren sağlığında bütün mal varlığını, servetini Türkiye Eğitim Vakfı'na bağışlıyor değerli arkadaşlar. Ve Turizm Bakanlığı bünyesinde kullanmış olduğu bütün eşyalar ve evi ve İstanbul'daki e, ve diğer taraflardaki mal varlığı olan bütün serveti e, Türkiye Eğitim Vakfı'na bağışlandığı için Turizm Bakanlığı bünyesinde bu şekilde sergileniyor ve devlete bağışlanıyor tabii ki. Yatak odasını görüyorsunuz. İstanbul'daki evinden getirmiştir diyor. Yatak odası takımı bakımı yapılarak sergileme koyulmuştur. Vitrindeki eşyalar kendi şahsi kullandığı eşyalardır diyor. Görmüş olduğunuz gramofonu orada kendi kullandığı, şahsen bizzat kendisinin kullandığı eşyalar bunlar değerli arkadaşlar. Zamanında Sanat Güneşi'nin vakit geçirdiği, yani okuduğu kitaplar orada aynı şekilde. Kıyafeti, pijaması, hediye edilen e, eşyalar aynı şekilde görüyorsunuz. Ve yatak odası, yatağı ve karşıdaki aynanın önüne baktığınızda kullanmış olduğu parfümleri görüyorsunuz. Duygulanmamak elde değil. Şapkaları ve spor için kullandığı bisikleti, terlikleri, kullanmış olduğu yine aynı şekilde radyo, gramofon ve kendi portresi orada. Yatak odası böyle ve e, sahne kostümleri aynı şekilde sergiler arasında yer alıyor arkadaşlar. Kullanmış olduğu telefon.
Evi dubleks. Buradaki işte e, sürekli e, günün çoğunluğunu geçirdiği odasıymış burası. Ve şarkılar, şiirler yazdığı yer. Burada görmüş olduğunuz takım malzemeleri, ayakkabıları aynı vitrinde e, sergileniyor. Yine sahne kostümleri arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Genellikle sahne kıyafetleri hep pullu e, işlemelerle e, yapılmış ve çok e, sanırım bu konuda e, evet görmüş olduğunuz gibi hep böyle pul desenli, pullu kıyafetleri tercih ederim sanat güneşi. Zevk meselesi tabii ki. Zaten onu da ayıran bu imajı e, öyleydi, imajıydı ve hediyelik verilen eşyalar, aldığı e, ödüller ve televizyonlarda da e, belki görmüşüzdür diye düşünüyorum. Kullanmış olduğu şahsi ayakkabıları muhtemelen e, sahne ayakkabılarıdır. Hepsi burada görüyorsunuz. Yani evet, sahne ayakkabıları olduğu kesin. Benim çok dikkatimi çeken buydu arkadaşlar. Çok ilginç bir kostüm. Ama Zeki Müren deyince tabii ki ilk akla gelen imaj oluyordu. Allah rahmet etsin. Evet, devam ediyoruz. Bu şekilde farklı e, renkli bir e, sanatçıydı kendisi. Ve en sonki e, çekilmiş olduğu fotoğraflardan birisi. Ve benim de en çok dikkatimi çeken e, şeylerden birisi de bu görmüş olduğunuz teypler oldu. İşte yani o zamanın zarfında tabii ki en kaliteli, e, en üst düzey e, oynatıcılar diyebiliriz. Zeki Müren gibi bir ismin tabii kullanacağı cihazlarda elbette kalite olması gerekiyor. Bu şekilde sergilenmiş ve fotoğraflarını böyle koymuşlar. Burası da arkadaşlar mutfağı. Çok sade e, yaşamı tercih ederim sanat güneşi. E, çok böyle evinde cafcaflı bir ortam göremedim açıkçası. Her şey e, sade şekilde e, görünüşe göre mütevazi bir e, hayat yaşay- yaşayan bir sanatçımızmış e, değerli sanat güneşimiz. Ve bu şekilde nacizane elimizden geldiğince e, bir şeyler sergiledik değerli arkadaşlar. Burası Bodrum Kumbahçe e, Zeki Müren Müzesi. Ben Deniz Eko, Milas Eko. Saygılarımızla, hürmetlerimizle efendim. İzlemeye devam edin. Takipte kalın. Sizleri seviyorum, saygılarla.